Denizli'de iki taraftar grubunun lideri arasında çıkan tartışma büyüyünce gruplar birbirine girdi. Silahların çekildiği kavgada bir kişi hayatını kaybetti.
Benim arkadaşım ölmüş, ölmüş, ölmüş. Beni alacaksın içeriye.
Taraftar grupları birbirine girdi.
Yazıklar olsun be! Futbol için birbirimizi yediniz be!
Kavgada silahlar konuştu.
Benim bacağımı sıkmayacaksınız oğlum.
Olay Denizli'de yaşandı.
Yazık günah be, ayıp ya!
Gece saatlerinde iki taraftar grubunun lideri arasında başlayan tartışma kavgaya dönüştü. İki grup birbirine girdi.
Askerim asker asker! Bak! Askerim asker bak!
Kimliği belirlenemeyen bir kişi pompalı tüfekle ateş açtı. Yeşil Cephe adlı taraftar grubunun lideri Fatih Eroğlu ağır yaralandı.
Burada geldi, konuşulmaya gelindi, silah sıkıldı. Burada bak boynumuzda. Birimizin başkanımızın hayat tehlikede, durumu ciddi.
Hastaneye kaldırılan Eroğlu kurtarılamadı. Kavgada 9 kişi de yaralandı. Polis 11 kişiyi gözaltına aldı.